Evet sevgili arkadaşlar, dergi 8 çarpanlara ayırma ders 296 ile karşınızdayım. Bir karar ver ve ardına bakmadan yürü. Ardına bakarsan ardından kalanlar seni yolundan alıkoymaya çalışacak. Bunu asla unutma sevgili öğrencim. Bugün matematikte en çok kullanılan arkadaşlar bir konumuz var. Bu konumuz da iki kare farkı. Fizikte kullanırsınız, kimyada kullanırsınız, matematikte kullanırsınız, geometride kullanırsınız, her yerde kullanırsınız. O yüzden dikkat edin. İki kare farkı demek, iki terimin karesinin farkı demek. Yani a kare eksi b kare. İki terimin karesinin farkını soruyorsa arkadaşlar, o zaman 1 a eksi b eksilisini alacaksınız. 2 a artı b artılısını alacaksınız ve çarpacaksınız. Yani a kare eksi b kare eşittir a eksi b çarpı a artı b oluyor. Buna iki kare farkı diyoruz. X kare eksi 5'in karesi sorulduğunda arkadaşlar bunu x eksi 5 çarpı x artı 5 şeklinde yapacağız. X ile eksi 5'i çıkardım. X ile 5'i arkadaşlar topladım. Olay bu. X kare eksi 36. 36'nın en karesi arkadaşlar 6'nın karesi olduğu için o zaman x eksi 6 çarpı x artı 6 yaparım. 9x kare eksi 16 denildiğinde 9x neyin neyin çarpımı? 3x ile 3x'in değil mi? 16 ne arkadaşlar? 4. O zaman ne yapacağım? 3x eksi 4, 3x artı 4 arkadaşlar. 3x eksi 4, 3x artı 4. 1 çıkardım, 1 topladım. Olay bu. 36a kare eksi 25b kare. Bu 5b'nin karesi. Bu da 6a'nın karesi arkadaşlar. O zaman yapacağım şey nedir? 36a'yı 6a şeklinde bakın. 36a kareye 6a. 25b'yi 5b şeklinde yazarsam 6a eksi 5b çarpı 6a artı 5b. Bir eksilisini al, bir artılısını al. Şimdi test 296'yı çözüyorsunuz.